Ve aşkı konuşacağız aslında.
Evet.
Sevgiyi de konuşacağız. Şimdi bu yolculuğun içinde bana genelde şu soruyla çok karşılaşıyorum. Bana çok sorarlar. Biz neden aşık oluyoruz ve neden şu kişiye aşık oluyoruz? Şimdi bu stüdyonun içinde kamera arkasında olan arkadaşlar ve burada olan arkadaşlar birlikte 15-20 kişilik bir ekibin içinde farklı farklı karakterler, farklı farklı beyinler var. Ama bunların içinden sadece birine aşık oluyorsunuz. Peki bunun sebebi ne? Şimdi ilk önce bunu tamam tanımlayabilmek lazım ki sorunun içinden soruya çıkabilelim, sizin sorunuza gelebilelim. Henry Fisher vardır. Ben çok yakından takip ederim. Antropolojist, çok kitaplarında çok severek okuduğum bir araştırmacı. İyi bir antropolog. O doktorasını yapan bir kadına aşık oluyor. Ama kendisine aşık olmadığını gördüğü zaman çok üzülüyor. Bu nasıl olabilir ki diyor. Ve bunu tetikleyecek unsurlar araştırmaya başlıyor. Kendisi araştırmacı olduğu için diyor ki dopamin seviyesini arttırabilirsem eğer ben diyor, karşı tarafta aşkı tetikleyebilirim diyor. Yani ben burada dopamin seviyesi derken adrenalin ve heyecanla ilgili süreçlerden bahsediyorum. Sonra galiba hatırladığım kadarıyla okuduğumda Çin'de Beijing'e gidiyorlar. Orada tuf tuf arabalarına biniyorlar. Tuf tuf arabalarıyla birlikte, kadınla birlikte inanılmaz bir macera yaşıyorlar. Arabadan indikten sonra kadın buna sarılıyor. Çünkü neden? Daha önce alışık olmadığı, tekrarlamadığı bir şeyin içinde kendisini buluyor ve buna kattığı heyecandan dolayı işte Fisher'a sarılıyor, öpüyor. İnanılmaz işte mutlu olduğunu belirtiyor, heyecanını belirtiyor. Sonrasında Fisher heyecanlanıyor. Evet diyor, benim söylediğim doğru olabilir diyor. Dopamin seviyesi yükselince diyor, bu bana aşık olacak derken kadın dönüyor diyor ki Fisher diyor çok güzeldi, çok eğlendim ama diyor tuf tuf arabasını süren şoför ne kadar yakışıklıydı gördün mü diyor. Şimdi aslında aşk dediğimiz şey içinde bulunduğumuz durum. Tabii içinde bulunduğumuz durum derken bunu iki şekilde bir varyasyona ayırmak lazım. Sorunuzun cevabı burada gizli. Yani özlemek mi ondan sonra veyahut da kaybetmek mi? Özlemek ve kaybetmek arasında aşkın yolculuğunu tanımlarken, yani o eksponansiyel olarak o yolculuğa yaparken şu tanımı iyi yapmak lazım. Aşk karşı tarafa enleri yüklediğimiz bir alan. Yani en güzel o, işte en iyi o, en yakışıklı o, işte en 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 enleri koyuyoruz. Aşk benim nazarımca bir görme kusuru diye tanımlıyorum aslında. Yani aşk dediğimizde bir görme kusuruyla karşılaşabiliyoruz. Görme kusuru bu ise aşkın sonunda bu hastalığı iyileştirecek bir yolculuğun olması lazım.
O yolculukta evlilik. İşte evlilik dediğimiz kısımda aşk ile evlilik arasındaki geçen sürecin içindekine ben işte körlük diyorum ve bir uyanış, dogmaya da evlilik dönemi diyorum. Yani hayal ettiğiniz aşk sürecinde oydu, elinizde kalan gerçek maalesef bu diyoruz. Evlilik sürecini böyle tanımlıyoruz. Peki burada o özleme kısmı nerede giriyor? İşte o enleri yüklüyorsun. N, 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 N. O enlerin sonunda eğer bu iş ilişki boyutunda pozitif yönlü ilerlemiyorsa eğer, o ki güçlü bir bağa döner, ilişki kuvvetlenir. Bunun adını ve temelini Özlem Hanımlar detaylandıracaktır birazdan. O sevgiye doğru evriliyor. Yani güçlü bir birliktelik oluşuyor. Ama eğer siz o aşkın arkasında buradan hasarlı çıkıyorsanız işte onun adı da işte sorunlu ve problemli bir ilişki oluyor. Problemli ve sorunlu ilişkinin temel kaynağında da bazı şeyler var. İşte acı çekmek, özlemek
Onlara geleceğiz.
ve bunlar. Ve bunun sonunda da işte kendinize diyorsunuz ki evet aşk buydu. Ben kaybettim. Kaybedince de bunun tarifini bir özlemle yapmak gerekiyor diye tanımlayabiliriz.
Aşkı güzel tanımladınız. Siz nasıl tanımlarsınız aşkı? Madem girelim konuya.
Evet.
<laughs>
Şöyle bir espriyle başlayayım. Ben bugün bu kıyafeti şeker pembesi giydim. Çünkü aşkın ilk göze görülen hali şeker pembesi. Peki bu şeker pembesi hangi süreçte birdenbire siyaha evriliyor? Evet, onu <laughs> Onu biraz izah edeyim.
Kendimi karamsar hissettim.
Karşımıza bir insan ilk defa çıktığı zaman bizde iki olay gerçekleşiyor. Bunlardan biri halk arasında elektriklenme dediğimiz olay.
Evet.
Bu elektriklenmenin yalnız bir bilinçaltı var. Biz her insana aşık olmuyoruz. Biz özellikle bizim için bir unsur taşıyan, bir anlam ifade eden bir varlığa aşık oluyoruz. Bu bir renk olabilir, bu bir ses tonu olabilir. Her zaman şunu söylüyorum, bütün hayatımızı şekillendiren çocukluğumuz. İlk formatlar ve bütün hayatımızı yönlendirecek subliminal mesajlar çocukluğumuzda atılıyor. Orada tanımış olduğumuz bir yüz, bir sima yahut işte bir kıyafet tarzı, çok beğendiğimiz, gözümüzde sizin dediğiniz gibi çocuklukta en haline getirdiğimiz bir imaj, yıllar sonra bir insanda benzer donelerle ortaya çıktığı zaman ilk anda o elektriklenmeyi o yaratıyor zaten. Koku olabilir. Şimdi kokuya geleceğim. Canlılar arasında feromon dediğimiz bir hormon salgılanıyor, bir koku. Yani tam olarak adını koyamadığımız, burnumuzla teşhis edemediğimiz ama canlıların salgıladığı. Bunu işte muhatabı alıyor.
Hayvanlarda bu çok kolay. Hayvanlar birbirini tanıyorlar ve o tanışmayla beraber bir birliktelik ve yavrulama oluyor. İnsanlarda da var bu. Kadın ve erkekte de var ve bu hormon salgılandığı zaman karşımızdaki insanda bir seçicilik yaratıyor. Neden her erkeğe aşık olmuyoruz? Ya da belki siz daha iyi bu konuyu teyit edersiniz. Mesela erkekler kadınların parfüm kullanmasındansa kendi doğal kokularını tercih ederler. Çünkü o kokuyla beraber kendi sevebileceği, aşık olabileceği kadını seçebiliyor. Sevdiği kokuyu seçebiliyor. İşte derler bazı kadınlar süt yanığı kokar. Ki erkeklerin aşık olduğu kokulardan biriymiş bu süt yanığı kokusu. Kadının tensel kokusu. Kadınlarda da şu gözlemlenmiş. Sevdikleri erkeklere sokulduklarında, onların kokularını aldıklarında müthiş bir rahatlama, terapi ve dinlenme duygusu yaşıyorlar. Hormonlarımız bizi etkiliyor, dopamin dediğiniz gibi. Biz aslında aşık olmaya hazırız. Yani gönül her zaman aşık olmak istiyor ama buna bir hazır bulunuşluk süresi var. O imajı, o imgeyi gördüğümüzde vücudumuzda önce dopamin salgılanıyor. Sonra feniletilamin dediğimiz işte bu en, en, en görme ve çok çok uzun konuşma isteği duyma, o insanla beraber olma isteği duyma. Hatta Fransızlar o uzun gecelerde çok konuşturduğu için o gecelere beyaz geceler demişler kendi edebiyatlarında. Bunun yanı sıra nöropinefrin denen bir hormon, kimyasal daha salgılanıyor. Nöradrenalin dediğimiz, işte bütün bu Salim Bey'in bahsettiği duyguları yaşatan bu hormonlar ilk tanıştığımız evrede erkekte de kadında da çok yüksek. Ama bilim adamlarının aşkın süresi 3 yıl diyorlar. Bir kısmında daha farklı, bir kısmında daha uzun. Bu hormonlara bağlı olarak mesela erkeklerde erken düşebiliyor. Ve kadınlar bunu vefasızlıkla suçlayabiliyorlar. İşte bu adam bana devamlı mesaj atardı, benimle ilgilenirdi, sürekli beni arardı, çok güzel sözler söylerdi. Aslında çok doğal bir süreç. Bitmemesi mümkün değil.
Peki bittikten sonra
Bir insanın sürekli dopamin salgılaması mümkün değil.
aşkın süresi 3 yıl dediniz.
Bunu bilim adamları genelde söylüyorlar.
Bilim adamları, tamam bilim adamları <laughs> diyorsa sorun yok. Peki <clears throat> aşk bittikten sonra neye evriliyor ilişki?
Salim Bey'in dediği gibi bu süreçte en önemli şey iletişim. Kadının da erkeğin de karşısındaki insana sen diliyle hitap edebilmesi, biz diliyle hitap edebilmesi, onu her zaman önemsediği